Korona salgını başladığından beri tüm talasemik hastalarımız kan bulma endişesi ve bu hastalığın kanla geçer mi endişesi içindeler.
İşte bu endişe kan stoklarımızda ciddi oranda azalmaya yol açtı. İlk uyarıyı Kızılay yetkilileri yaptı. Kan bağışları %86 oranında azaldı. Kan ve kan ürünleri stokları alarm veriyor dendi.
Günlük 9.000 olan kan bağışlarımız 2000'lerin altına düştü. Bu çok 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 kaygılanmamızı gerektirecek seviyelerde bir nokta. Stoklarımız da 50 binlerde. Biz bunların 100 binlere yakın olmasını bekleriz.
Talasemi, bazı kanser ve kan hastalıkları düzenli kan bağışı gerektiren hastalıklar. O hastalar için kan ertelenemeyecek kadar yaşamsal değerde. Uzmanlar uyarıyor. Böyle sürerse yoğun bakımlarımızda Covid-19 vakaları yanı sıra kan ve kan ürünü yoksunluğuna bağlı vakaların sayısı da artacak.
Kan merkezlerini aradığımızda şu anda stokların giderek azaldığını, gönüllü insanların kan vermekten korktuğunu, hastalığın bulaşıcı olabileceğini endişesi içindeler.
Oysa bilim dünyası Covid-19'un kan yoluyla bulaşamayacağını ortaya koydu. Akdeniz Kan Hastalıkları Vakfı Başkanı ve Pediatrik Hematoloji ve Genetik Uzmanı Profesör Doktor Duran Canatan, Ulusal Kanal'a yaptığı açıklamada bu bilimsel gerçeğin altını çizdi.
Araştırmalara baktığımızda bu hastalığın kan yoluyla geçmediğini biliyoruz.
Canatan, kan bağışıyla yaşamlarını sürdüren hastaların hayata tutunabilmeleri için bağış çağrısı yaptı.
Sosyal izolasyonu tutarak kan merkezlerine rahat rahat kan bağışının yapılabileceğini, bu konuda insanlarımızın endişe etmemesini, zor günlerde yaşamını kanla sürdüren talasemik hastalara destek olmanızı öneriyorum.